İnsanların sözlerine göre hayatımızı düzenlersek Allah'ın rızasını unutmuş oluruz. Celle Celaluhu. Günlük hayatımızda yani böyle bir genelde insanların anlayışı bir maaşlı işin var mı? Sigortalı. Yok, yok. Sigortalı işin var mı diye böyle bir alışkanlık. Maaşlı işin olabilir, sigortalı işin olabilir, farklı bir işin de olabilir. Kalbin nasıl? Oraya bir dikkatini çekmelisin. Kalbim ne durumdadır? Çalışan insan ol, boş durma. Boş duranı kul da sevmez, Allah da sevmez derler. Evet. Amenna ve saddakna. Ama çalışmak demek ille de işte dünyada köşeyi dönmek için gösterdiğin gayret değildir. Burada senden istenilen de bu değildir.